Merhaba, bugün limonata yapıyorum. Finike'den çok güzel beyaz limon getirttik. Yalnız ben şuralarını alacağım. Ondan sonra babaannemden yıllar evvel gördüğüm usulle limonatamı yapmaya başlayacağım. Limonlarımı önceden çok güzel yıkamıştım. Sadece o baş kısımlarını almak istedim. Çekirdek falan hepsi kalabilir. Şu şekilde parçalara böleceğiz. Şimdi bir bardak şeker ilave edeceğim. Burada yaklaşık yarım kilo, hatta yarım kilodan biraz fazla limonum vardı. Ben buna bir su bardağı, yani yüz yetmiş gram civarı şekeri uygun gördüm. Ama şekeri ağız tadımıza göre arttırıp azaltabiliriz. Şimdi babaannemden gördüğüm gibi eskiden böyle hazırlardı. Şekeri koyduktan sonra bu limonları iyice böyle ezip ovuyoruz. Ondan sonra bunu bir yarım saat, bir saat ne kadar vakit varsa biraz bekleteceğiz. Daha sonra da devam edeceğiz. Limonları şekerle ovduktan sonra yaklaşık bir saat beklettik. Bunu serin bir yerde yaparsak daha iyi olur. Şimdi de bunları yine biraz ovarak bir başka bir kabın içine süzeceğiz. Bu arada şekerin tamamını alalım, dibine çökebiliyor. Ben bu işi yine eldiven takıp böyle elimle yapmayı tercih ediyorum. İyice kabuğunun aromasını da çıkarmış oluyoruz. Ve suyunu da iyice sıkmış oluyoruz limonların. Süzme işlemini bitirdik. Şimdi de isterseniz tadına bakabilirsiniz. Arzu ettiğiniz oranda sulandıracağız. Limonatamızın temeli hazır. Şimdi bunu bayağı kuvvetli bir tadı var ama kullandığınız limona göre bu değişecektir ve eklediğiniz şeker miktarına göre. Burada bir litre suyum var. Hemen hepsini eklemeyeceğim. Karıştırıp şöyle bir tadına bakacağım. Yaklaşık orada da yarım litre kadar limon özü mü diyelim vardı. Şöyle karıştıralım.
Bir de buz ilave edeceğiz biz buna. Buzun yaratacağı sulandırma oranını da düşünerek sulandırın limonatanızı. Bence bu gayet güzel olmuş. Biz şimdi bunu servis edelim. Limonatamız hazır. Şöyle buzlu buzlu. Dileyenler nane, dileyenler de şöyle çilekle de süsleyerek afiyetle tüketebilir, susuzluğunu giderebilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha başka videolarda görüşmek üzere.